Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, devlet top oynarken eski hamam içinde biz hayladık, hoyladık, cümle alemi topladık. Tanrı'nın kışı tandırın başı olurdu, kimi gelmez deyip masala başladık. Bir zamanlar Alanya diyarlarında ailesiyle birlikte yaşayan bir kız varmış. Bu kızın, bu kızın adı Alya Umay'mış. Kız kardeşi Elanur, annesi ve babasıyla birlikte aile apartmanında yaşarlarmış. Hayat onlar için çok eğlenceli geçiyormuş. Babası sürekli uzaklarda çalıştığı için Alya ve kız kardeşi annesi ile birlikte geziyor, eğleniyor, hoş vakit geçiriyormuş. Okula gitmeyi, arkadaşlarıyla ve öğretmeniyle birlikte olup bir şeyler öğrenmeyi çok seviyormuş. Hayat su gibi akıp giderken babası ve annesi Alya'ya ve kız kardeşine kız kardeşine sürpriz yapıp yılbaşını İstanbul'da geçirmek için planlar yapmış. Alya ailesiyle ailesi ile İstanbul'da her yeri gezmiş, dolaşmış, eğlenmiş, dolu dolu bir hafta yapmış. Tatil yapmış, dolu dolu bir hafta tatil yapmış. Ailesiyle güzel anılar biriktirmenin mutluluğuyla evlerine geri dönmüşler. Ama babası çalışmak zorunda olduğu için İstanbul'da kal- kalmak zorundaymış. Alya babasından ayrıldığı için çok üzülmüş. Hoş buldum evim. Tekrardan düzenli hayatlarına geri dönmüşler. Bir anda okullar kapatıldı. Alya bu duruma çok üzülmüştü. Sürekli neden, niçin gibi sorular sormaya başlamıştı. Hayat Alya için anlamsız bir hal almaya başlamıştı. Babasının işleri durmuş, durmuş, eve geri dönmüştü. Evden çıkma yasakları başlamıştı. Okullar, iş yerleri kapatılmıştı. Hayat eve sığar düşünceleriyle bir anda tüm dünyada hayat durmuştu. Herkes her şeyi evden idare etmekteydi. Etmek zorunda bırakılmıştı. Alya penceresinden dünyayı şaşkınlıkla izlerken nasıl olurdu bir virüs dünyayı ve tüm insanlığı ele geçirir diye düşünüp durmuş. Durmuş. Evet, dünyanın her yerine yerleşen bu virüs Covid on dokuz diye adlandırılan bir virüsmüş. Alya boşuna can sıkmak yerine bu olaylara zamanla alışıp kendine gelmeye Ve bununla yaşayıp hayatındaki güzellikleri görmeye karar vermiş. Babası gelmişti. Anne ve babası anne babası ve kardeşiyle oyunlar oynuyor, eğlenceli şeyler yapıyorlardı. Babası ile geçirmediği zamanlar acısını çıkartmak ise istercesin, isterse, istercesine sarılmıştı ona. Kardeşiyle oyunlar oynuyor, resimler çiziyor, aldıkları hazır heykelcikleri boyuyorlar. Hep beraber haftada iki gün film saati yapıyorlardı. Annesi ile örgü örüp nakış yapmayı öğrenmişti. Alya değişen dünyadan kendini şanslı hissetmeye başlamış. En büyük şansı ise bir kardeşinin olması. Çünkü kardeşi onun aynı zamanda en yakın arkadaşıymış. Alya kardeşini alıp amcasına, dayısına, halasına gidip gidip ne gör gidip onlar da oyunlar oynamış. Böylece onların da mutlu olup eğlendiğini görmüş. Mutluluk bulaşıcı bir hastalık gibiymiş. Günler günleri kovalamış, uzaktan eğitim sona ermiş ve yaz tatili başlamış. Babası Alya ve Ela'ya karne hediyesi olarak her ikisinin de çok istediği bir şey almış ve getirmiş. Bu güzel sürprizin adı kediymiş. Evlerine şans eseri gelmiş. Adını şans koymaya karar vermiş. Çünkü Alya çok şanslı bir kızmış. Hayat evde, hayat eve sığar diyerek geçirmişler. Zamanlarını bilgisayar üzerinden uzaktan eğitim almış kardeşiyle. Bu durum Alya'nın hiç hoşuna gitmese de zaman zaman öfkelenip kızsa da Alya şanslı mı? Şanslı, mutlu, başarılı ama ne olursa olsun, ne olursa olsun en önemlisi o bir çocuktu. Çocuklar dışarıda koşmak, oynamak, dolun, do, dolaşmak, hissetmek ve dokunmak ister. Alya da hissetmek istiyordu. Sınıfını, öğretmenini, arkadaşlarının sıcaklığını. Arkadaş sıcaklığını. Alya zaman zaman sıkılıp zaman zaman mutlu olmaya çalışmış, alışmıştı. Dışarı çıkınca saatlerinden sonra, dışarı çıkma saatlerinden sonra okul haftada iki gün açılmıştı.
İki gün gitmelerine izin verilmişti. Alya bu duruma çok sevinmişti. Ancak maske kullanma zorunluluğu getirilmişti ve ve çocuklar sınıf içerisinde bile maske ile oturmuş, oturmak zorundaydılar. Kal, oturmak zorunda kalmışlardı. Maske hayatın her anlamına girmişti. Şu anda şu anda hala devam eden maskeli hayat herkesi yine eve hapsetmişti. Alya ve kardeşi evin içinde mutlu olup mutlu olmaya çalış mutlu olup eğlenmeye çalışırken bir yandan da okulların açılmasını dört gözle beklemektedirler. Bir süreç bir süreç Alya ve ailesi çok güzel şeyler katmaktay, katmıştı. Birlikte aile olmayı, vakit geçirmeyi, aile a, birlikte gülüp ö, ö, eğlenmeyi öğrenmişlerdi. Virüs aslında Alya ve ailesi için bir birleştirici güç olmuştu. Bir gün Alya hayallere dalmıştı. Hayal, hayalinden büyüdüğünü, büyüdüğü zaman ne olmak istediğini e, hayal etmişti. Daha sonra bu hayallerini annesi ve babasına anlatmıştı. Anne, baba, gelecekte maskesiz güzel günlerimiz olacak. Herkes birbirine sarılacak, sevginin gücünü hissedeceğiz. Kurduğum bütün hayallerimde insanların birbirine sevgi, sevgiyle sarılıp kucaklaştığını hayal ediyorum ve olacağına da inanıyorum. İnançlı olmak o işin olacağına şüphesiz inanmak, başarmak değil midir? Ya da gerçekleştirmek o hayali. Barış içinde yaşasın herkes. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, yoksulluğun, alığı, açlığın olmadığı sevgi ve saygı dolu bir dünya. Ben bir diş dok ben bir diş doktoru olmak istiyorum. Büyüdüğümde dünyayı dolaşıp şekerli şeyler yemekten dişleri çürümüş insanların diş tedavisini Yardım edeceğim. Elimin uzandığı bir her köşeye doğayı anlatmak, doğanın bize verdiği güzellikleri öğretmek istiyorum. İnsanlar yapay ve doğal olmayan gıdaları yemesinde yemesin diye yediklerinin dişlerinin vücutlarına ve sağlıklarının bozulmaması için Alya çok güzel hayal kurmuş. Bu hayal bu, bunun gerçek dünyası olacaktır. Ne olursa olsun Alya'nın sevgisini unutmayın. Her kötü durumda mutlu olmak için sebeplerimizi hatırlayın. Sevgide, sevgi de mutluluk da içimizde. Sevgi ve mutlulukla kalın. Alya Umay.